Benim ailem bal petmez. Güzelliğimiz hiç bitmez. Zengin olmak mayada var. Güzel olmak soyumda var. <laughs> Benim ailem bal petmez. Sizin tavrınız bize geçmez. Zenginliğimiz dillerde gerçek. Babamın parası hiç bitmez. Zengin olmak mayada var. Güzel.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz Grup Petmez inşallah iki bin yirmi iki Ağustos'un yirmi birinde Haskovo'da olacağız. Şef abim ve de Linda ablam sizleri davet ediyor. Servet'in Fatme'nin nişanına. Çıkın çıkın gelin. Grup Petmez daima sizlerin olacak. Hepinize sevgiler saygılar. D J Samet de bizimle, ona da buradan sevgiler saygılar abi. Yok canım çıkmaz bizim gibi zengin. Çok çok farklı, İnan biz çok zengin.
D J Samet Karabulut.
Değerli izleyenler, sırada yine güzel bir düğün haberi var.
Kişilik bir salon tutulmuş düğün töreni için özellikle masaların ortasına konulan camdan şamdanlar içerisindeki çiçekler dikkat çekici. Konukların rahat etmesi için hiçbir detay atlanmamış. Oturma grupları bile ince elenip sık dokunarak düzenlenmiş.
Düğünlerde bizleri coşturan müzik grupları
ve unutulmaz bir eğlenceye hazır olun.
Sizleri şenlendirecek orkestra.
Dinleyin şimdi.
Canınız mı sıkıldı? Bize bakın. Benim ailemden örnek alın. Siz boş boş konuşup durun durun. Biz yaşıyoruz.
Selam arkadaşlar, buradan bir duyuru yapmak istiyorum. Ağustos'un yirmi dördünde Haskovo'da olacağız. Çok sevdiğim bir kardeşimin düğününde damatımız Servet, gelin Fatme, düğün sahiplerimiz Şepo ve de hanımı Linda. Damatın ablası Çakır, abisi de Salih. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Ağustos'un yirmi dördünde Grup Payços'la. Çok daha sürpriz konuklarımız olacak arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar.
Özenip özenip durun siz bize. Adımız dert olmuş aleme. Ben bilmem bizim gibi var mı güzel aile. Masal gibi yaşantımız dillerde. Özenip özenip durun siz bize. Adımız dert olmuş aleme.
Dinleyin şimdi.
Canınız mı sıkıldı? Bize bakın. Benim ailemden örnek alın. Siz boş boş konuşup durun durun. Biz yaşıyoruz, siz kudurun. Adımız var her yerde, bizi görüp donar kalır yerinde.
Bankanın kilidi elimizde, kalitenin adresi evimizde.
Ben bilmem bizim gibi var mı güzel aile, masal gibi yaşantımız dillerde. Özenip özenip durun siz bize, adımız dert olmuş aleme.
Ben bilmem bizim gibi var mı güzel aile, masal gibi yaşantımız dillerde. Özenip özenip durun siz bize, adımız dert olmuş aleme.